Heh.
Arkadaşlar selamlar, hayırlı günler. Bugün doktor efendi nereye kaçıyorsun? Bugün çok farklı bir şey deneyeceğiz.
İşim var, geliyorum ben sana.
Zamanını geçirdik ama sonunda aradığımız otu, kırlangıç otunu Samsun'da bulduk. Çok ilginç ve kıymetli bir ot. Aynı zamanda buna ne diyordular? Sihir otu.
Sihir otu, kırlangıç.
Evet, bazı yörelerde genelde Karadeniz bölgesine has sarı çiçekleri olan fakat çiçek zamanı geçmiş. Bakalım faydası olacak mı? Bir bitkimiz. Bunu ben de deneyeceğiz. Kobay oldum. Ee, gözlerimdeki bakalım ee, şey hastalık derecesi, miyop diyor, hipermetrop derecesi.
Yok, gö gözünde bazı netleme yapacağız diyelim.
Ha, netleme yapacakmışız. Gözlerim çok iyi olacakmış. Süleyman Aga.
Evet.
Oğlum bak sana güveniyorum. Beni mahvedersin. Hiç şansın olmaz.
Hayırlısı olur inşallah ya.
Hayırlısı olur inşallah. Kameraman. Kameramanı da şöyle alalım. Ve ben masaya oturayım. Sandalyeye pardon.
Suyu bu.
Aklım başımdan. Sarı mı suyu?
Sarı.
Hacı abi bana bir şey olmaz değil mi?
İnşallah.
Eyvah eyvah.
Şimdi gözlerinizi ayarlayın.
Eyvah eyvah. Ne yapıyordum gözlerimi?
Gözlerini yukarıya bakıyorsun. Aynen öyle. Hiç bozuntuya verme. Tamam, gözlerini kapat.
Oo yandı lan. Oo bu ne? Acı biber mi sürdün benim gözüme? Oo ne yapıyorum lan?
Öne doğru eğil.
Oo of.
Heh, şimdi başla ovuşturmaya.
Neyi burayı mı?
Alın elmacık kemik, alın ense.
Of of. Ay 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 bu ne lan? Oo. Oğlum bu neydi lan? Of. Of. Bu nasıl bir şeymiş ya?
Mümkün mertebe peçete kullanma. Bırak doğal şekliyle aksın. Hiç şey yapma.
Süleyman çok yanıyor gözüm.
Tamam, yanacak zaten. on dakikayı hayatından çıkar dedim ben sana.
Evet arkadaşlar, mübarek bitki kırlangıç otunu denedik. Tabi bazı bölümlerinde e, canım yandığından dolayı anormal herhalde argo laflar kullandığım için kesmek zorunda kaldık. Fakat şu anda e, çok iyiyim, hiçbir sıkıntı yok. <clears throat> Şöyle manzara eşliğinde size anlatayım olayı. E, ilk kullandığımda gözüm aşırı derecede çok yandı. Hatta şöyle görünüyor mu bilmiyorum. Bakalım. Gözlerim kıpkırmızı oldu. Ee, çok büyük bir sıkıntı yaşadım. Yani e, ne olduğunu anlatamam size. Aşırı derecede canım yandı. Ama şu anda çok rahatım. Gözümden acayip acayip siyah siyah şeyler çıktı. Ee, o anda sorsaydınız tekrar dener misin diye asla denemezdim. Kesinlikle denemem. Yani öldürseler beni bir daha denemem dedim. Ama şu anda tekrar bir daha yapmak istiyorum. Çünkü gerçekten e, sinüs boşluklarımız bayağı bir boşaldı, temizlendi. Deneyeceğim, tekrar deneyeceğim. Şayet e, yapabilirseniz, gözlerimde, gözümde bir batma var. Sol gözümde. Oradan siyah bir şey çıktı. Ne olduğunu bilmiyorum. Resmini çektim. Onu sizinle beraber paylaşacağım. Evet, şöyle dönelim. <clears throat> Yani denemekte fayda var. Ee, birkaç seans daha yapacağım. Kısmet olursa. Ondan sonra tekrar sonuçları sizden paylaşacağım. Şimdilik sizlere Samsun Atakum'dan, güneş batımından güzel bir manzarayla beraber veda ediyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Evet. Kırlangıç otumuz. Bu otu muhakkak ve muhakkak araştırın. Yani çok şifalı bir bitki. Ben buna inanıyorum. Görüşmek üzere diyorum.